101. Yıl anısına arkadaşlar. Gençler, cesaretimizi güçlendiren sizlerin varlığıdır. Sizleri yetiştirmeye, ilim ve irfanın hür fikirlerini vermeye devam edeceğiz. Görmekte olduğunuz eğitimle, kültürle ve terbiyeyle insanlığa örnek olacaksınız. Aydınlık gelecek sizlerin eseri olacaktır. Türk milletini yükseltecek siz gençlersiniz. 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımızı kutlarız. Atamızı sevgi ve saygıyla anarız.
Vatanın bütün geleceği ve ümidi size, genç nesillerin anlayış ve enerjisine bağlıdır. Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun.
Değerli öğretmenler, sevgili öğrenciler, 19 Mayıs Gençlik Bayramınız kutlu olsun. Özellikle Atatürk'ün 19 Mayıs'ı armağan ettiği siz gençlere çok büyük görevler düşüyor. Yılmadan, pes etmeden çalışmaya devam ve bizler de bu yolda sizlerin daima yanınızdayız. Tekrardan 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun.
Bütün ümidim gençliktir diyen, gençlere her zaman güvendiğini, iftihar ettiğini söyleyen, atamızın izinden ayrılmadığımız nice 19 Mayıs'lar olsun. Gençler, bayramınız kutlu olsun.
Merhaba arkadaşlar. 19 Mayıs 1919 tarihi Atatürk önderliğinde milli mücadelenin başladığı tarihtir arkadaşlar. Bu tarih Türk milleti için çok önemli bir dönüm noktasıdır arkadaşlar. Çünkü bu süreçte, bu tarihte Türk milleti o yoksullukta, o çaresizliğin içinde büyük bir başarı gösterdi. Biz de bu pandemi sürecini sizin çok güzel atlatabileceğinize inanıyoruz arkadaşlar ve büyük başarılar elde edeceğinize inanıyoruz. Bu güzel günü de sizlerle beraber kutlamak istedik. İnşallah hepiniz istediğiniz yere, istediğiniz üniversiteye girersiniz. Bizim size inancımız tam. Arkanızdayız, sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yeleleri alevden al bir ata binmiş. Aşıyor yüce dağları, engin denizleri. Altın saçları dalgalanıyor rüzgarda, ışıl ışıl yanıyor mavi gözleri.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Altın saçları dalgalanıyor rüzgarda, mavi gözleri ışıl ışıl görüyorum. Rüyalarıma giriyor her gece, ellerinden öpüyorum.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Ölmemiş bir Kasım sabahı. Yine bizimle beraber her yerde. Yaşıyor dört köşesinde vatanın, yaşıyor damar damar yüreklerde.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Gelmiş geçmiş kahramanlara bedel. Hükmediyor uçsuz bucaksız göklere. Al bir ata binmiş yalın kılıç, koşuyor zaferden zafere.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yanmış, yıkılmış savaş meydanlarında destanlar yaratıyor cihanın görmediği. Arkasından daha da ordular geliyor, her askeri Mustafa Kemal gibi.
Ey yükselen yeni nesil! Gelecek sizindir. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve ilerletecek olan sizlersiniz. Sevgili öğretmenlerim, çok sevdiğim öğrencilerim, 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun. Hepinizin gözlerinden öpüyorum.